Bursa Gemlik'te Yılmaz Apartmanı son dönemde korku evine dönmüş durumda. Sebebi depreme dayanıksızlığı. Binanın taşıyıcı kolonları çatlak, demirleri de çürümüş durumda. Neredeyse önünden kamyon geçse sallanan apartmanın yenilenmesi için bir engel var. O da apartmanda yaşayanlar.
Yılmaz Apartmanı'nın giriş katındayız. Tabii burada aslında binanın ne kadar hasarlı ve çürük olduğunu net bir şekilde görebileceğimiz bir bölüme geldik. Yanımızda yine ev sahiplerinden Eyüp Bey var.
Tamamen parçalanıyor. Şöyle yapalım.
Bakın direkt zaten beton elimize geldi.
Bakın.
Demir mi bu efendim?
Evet, demir. Görüyorsunuz kum gibi bildiğiniz yani. Yani bu bina ne kadar sağlıklı olabilir ya Allah rızası için ya. Burası bildiğiniz mezarlık.
Kolonları çatlamış, demirleri çürümüş. Bursa Gemlik'teki 6 katlı Yılmaz Apartmanı her an yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya.
Yani benim burada dairem var, kiraya veremiyorum, satamıyorum. Ya satsam mezarlık satmış olacaksın.
Bu binaların yıkılarak artık kentsel dönüşüme katılması gerekiyor. Şuradan da görebiliyoruz bakın betonlar dökülmüş. Şu an aslında bina kendini ayakta tutamaz bir durumda görünüyor.
Şöyle elimize attığımız zaman da elimize gelebilecek türden.
Tabii şuradan zaten
Bakın, bakın işte değerli izleyenler şöyle geldi. Bakın zaten demirler net bir şekilde çürümüş olarak gözüküyor.
Kolon elemanda ciddi bir hasar oluşmuş. Şu aradan da demir donatılar görünüyor. Demir donatılar da hasar görmüş hem de korozyona uğramış. Burası şu an bina riskli. Yani yıkılma riski vardır diyebiliriz gözlemsel olarak.